Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft 100 günlük serimize devam ediyoruz. Birkaç kayıt yaptım ben ama onları size maalesef ki veremediğim için kendime bir ev yaptım. Birazcık yemek toplamıştım. Birazcık olduğu için. Bugün yemek ve yemek toplayacağız ve evimize camlar yapacağız. Diğerinde de maden falan kazarız ve demirler buluruz. Hadi bakalım. Bu arada şu kendime hani şey yapıyorum ya F5'ten. Onu mobilden yapıyorum F5, yani nasıl adını bilmiyorum ama F5'e tutunca bilgisayarlarda falan yapılıyor. O yüzden nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız en az 10 like atmanız lazım. Shorts videosunda mı göstereyim yoksa normal videoda mı göstereyim, onu da siz karar vereceksiniz. O yüzden deme takalım. <laughs> Şaka şaka. Hadi bakalım. Birazcık yemek avlayalım ha. Yemek yapalım kendimize. Şu ağaçların kalitesini fullledim, oyunun kalitesini. O yüzden ağaçların kalitesini niye böyle diye sormayın. Zaten sormuyorsunuz. Kimse sormaz zaten. Hoppa, şunları öldürelim. Şu XP'leri de toplayalım. XP de çok önemli bir şeydir. Arkadaşlarımın hesabını söylüyorum. Diğer videoda sesim olmadığı için şey yapmıştım. Orada altyazıyla göstermiştim ama videonun tamamını izlemediğim için <laughs> kendi videomu bile izlemiyorum ama orada tam adı gösterildi mi bilmiyorum. Size arkadaşlarım YouTube hesabını söylüyorum. Endernum Çınar Frends, en ama en ünlümüz olan Çınar Frends 800 abonelerde falan filan. Bir de Semosemo var ama Semosemo 77 77 değil, 77 yazacaksanız karşınıza ASMR videoları çıkacaktır. Normal Semosemo. Hemen şunları yiyelim. Nam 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 nam. Şurada da diğer videoları izlediyseniz oradaki sığındığımız yerimiz var. Hemen şöyle keselim keselim. Bugünün ilk videosu olacak bu. Bugün iki tane video çekebileceğim galiba. Çünkü bir aksaklıklar olduğu için ya da üç tane video çekerim, bilmem bilmem. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şeyleri alalım ve koyunumuzu tavuğumuzu besleyelim.
Gel bakalım koyuncuk. Gel bakalım koyun. Gel koyun diyorum ya hep. Tavukçuk. Gel bakalım tavukçuk. Tavuk tavuk tavuk. Ay, sana ip yapmamız lazım değil mi? İp kimden çıkar? İp lamadan çıkar. O yüzden lama bulmam lazım. Hadi bakalım. Lama zaten bunlar önümüzde durup duruyor. En son hepsini öldüreceğim videonun sonlarına doğru. Geldim. Geldim. Aa, bunu takamıyoruz ki biz. Bunu takamıyoruz ki biz. Bunu takamıyoruz çünkü şey lazım. Ama en önemli şey bunu kopartabiliriz. Böyle işte yapabiliriz. Evet arkadaşlar, grupta çok video gelmez çünkü ben sadece kendi sesimi kaydedebiliyorum. Gruptan video gelse bile dediğim hani Enderman, Semosemo, Çınar Frends falan dediğim hesaplarda işte onlarla çok yani onlar chatten konuşabilir ancak çünkü sadece değişik bir uygulama olduğu için benim yaptığım uygulama onlardan sadece şey yapabiliyoruz. Hemen şöyle keselim, keselim, keselim. Sabahtan beri bu videoyla uğraşıyoruz. PT4'te yani Part 4'te Endernum'la video gelebilir. Ya da Semo Semo'yla, ama büyük ihtimalle Part 4'te Endernum'la video gelecek. Hemen şunları koyalım. Şunu ne yapalım? Tavuğumuz nerede? Tavuk, tavuk. Tavuğumuz burada. Seni besleyeyim mi? Ha, besledim. Arkadaşlar şu F5 söylemiş miydi F5 olayının nasıl yapıldığını? Yani 10 abone değil 10 like'da göstereceğim diye. Evet. Şu anda zaten ya işte Part 4'te isterseniz Endernum'la video gelebilir. Dediğim Endernum hesabıyla video gelebilir. İsterseniz ona yemek verin falan. Zaten Part 4'te madene ineceğimiz için şu anda yapıyoruz. Şu yemekleri alalım. Kılıcımız kırılmıştı.
Ekstradan bir tane daha kılıç yapacağım ya, yedekte dursun. Bu arada siz şu turuncu çöl biyomu mu bilmiyorum adı. Turuncu hani çöllerin genellikle yanında olur. Turuncu şey biyomunun adı ne? Yazmayı unutmayın. Bir de Minecraft filmine gittiniz mi? Gittiyseniz güzel miydi? Nasıldı? Onu anlatın. Bir de hangi spor dalını daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle kıralım çünkü camları kıracağız. Camları koyacağız. İnşallah beni beğenirsiniz. Çünkü daha yeniyim ama inşallah beğenirsiniz. İsterseniz Java'dan da videolar çekebilirim. Tabii çekebilirsem. Sizce Java mı yoksa Bedrock mı? Aranızda tartışın. Ya tartışmayın da söyleyin hangisi daha iyi yani. Yavaştan kararmaya başladı ama. Zaten birkaç dakika sonra da videomuzun sonuna geliriz. Hemen şöyle koyalım. Yallah, bismillah. Evet. Şunu da keselim. Kapımızı açalım. Benim tavuğum nerede? Bir dakika. Benim tavuğum nerede? Neyse ya, kaçtıysa da kaçsın. Bana ne ya? Bana ne ya? Ben diyorum. O tavuktan biz bir şey de olmazdı o tavuktan zaten. Zaten. Şu an yemeklere bakalım. Yemeklerimiz pişmiş mi? Diyelim çabuk pişmiş koyun eti. Çiğ yemekten bıktık artık. Pişmiş koyun etimizi yiyoruz. Hemen şu tavuğu da öldürelim. Yemeğimizi toplayalım. Bak evimin önünde duruyor şunlar ya. Şu tavuğu da öldürelim. İnşallah aranızda benim tavuğumdur da onu öldürmüşümdür. Herhalde cam yaparken falan kaçtı. Bakarım ben. Şunları öldürsem mi? Videonun sonunda öldüreceğim değil mi? O yüzden birazdan falan öldürürüm.
Biraz spoiler verdim, <laughs> biraz daha zaten yani YouTube ekrana tıklasanız videonun ne zaman biteceğini görüyorsunuzdur. 11 dakikalık bence uzun bir video oldu. Diğerinden daha uzun. Diğeri 6 dakikalık bir videoydu. Bence yine de uzun oldu. Ben bu videoları yapmak için ne kadar kolay deseniz de bayağı emek veriyorum. O yüzden kolay deyip geçmeyin. Kaç kere ben ilk başta bu oyunu oynuyorum. Sonra üstüne ses kaydı yapıyorum. Sonra ses kaydı olmuyor. Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. Bir kaydı almıyor sonra. Depolama alanım doldu diyor, bilmem ne bilmem ne. Bu videoları yapmak çok da kolay olmuyor yani. Kolay deyip de YouTuber olmayın. Suçsuzum kara gümrük yanı. Neyse. Domuzcuk seni öldürmeyeceğim çünkü ben Müslüm, yani Müslüman. Bu arada hangi takımsız yazmayı unutmayın. Ben Beşiktaşlıyım. Şunları da öldüreceğim ya, çok göze batıyor. Şu kaplumbağaları da öldürürüm sonra. Geberin lan, geberin lan pislikler. Yüzümü göstermemi istiyorsanız beni 1000 abone yapın. 1000 abone. Onu yapmanız lazım. Öldürdüm. Bir videonun sonuna geldik yavaştan. Akşam oldu. Buradan da yani çıkarım yapıyoruz. Bir gün 10 dakika. Yani Minecraft'ta bir gün 10 dakika falan. 100 gün 10 çarpı 100 çarpı 10 neyse. Kanalım bu kadardı. Videom bu kadardı. İzlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.